Hikmet o Hikmet oyun alanında neden sunucu Murat Ceylan'dan büyük bir uyarı aldı? Hikmet düelloda neler yaptı? Kural hatası yaptı mı? Bakın Survivor'da düelloda neler yaşandı ve sunucu Murat Ceylan'ın Hikmet'e söyledikleri. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da son zamanlarda çok garip şeyler yaşıyoruz. Bunlardan birisi de gerçekten hak etmemesine rağmen potaya giren Hikmet. Hikmet bu seneye biraz tadı tuzu oldu gibi bence. En azından kavga dövüş dahi olsa bir şekilde bu sezon hareket getirdiğini düşünüyorum. Mesela şu an Survivor iki bin yirmi beşten Hikmet'i tamamen çıkarsak bence gerçekten çok fazla bir şey kalmıyor. Zaten Hikmet Poyraz gelene kadarki süreci hatırlayın. O kadar durağandı ki sıkıntıdan izleyemiyorduk. Yani Hikmet insanları sinirlendirse bile Survivor'a bir hareket getirdi bence. Ve bazen de oyunları erken çözmesi, kimse görmeden atışları denemesi, ufak tefek böyle kurnazlıklarla gerçekten oyunla ilgili büyük bilgi edinmesiyle de Hikmet meşhur. İşte iddialara göre bugünkü düelloda da Hikmet yeni gelen atışlar, ortama yeni gelen parkurlar ve etapları incelerken ufak tefek denemelerde bulunca sunucu Murat Ceylan tarafından sert bir şekilde uyarıldığı ve Hikmet'in tatlı bir şekilde gülü oynaya hemen yerine geçtiği iddialar arasında. Hikmet yani bazı zor etapları önceden görerek kafasında hesap yapmaya çalışırken sunucu Murat Ceylan tarafından yakalanıp tekrar eski yerine gönderilmiş. Arkadaşım bu iddialar hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.